Herkese selam arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün direnle 2020 2020 olmayacağız sizlerle birlikte. Şu an açılmasını bekliyoruz. Bir önceki maçtan evet. beraber kalmıştım evet. ve karşılaşma başlıyor. Evet orta sağlık takımımız bir ara pası gider mi? Ara pası gitti. Çok uzak yere. Asla ve ceza sahasının içerisine girmeyi deniyoruz şu an. Uzaktan bir şut dönemesi, kaleci kurtardı. Biraz daha ileriye gidebilirdim bence. Neyse önemli değil. Evet bir şut ve gol. Takımımız Ateşkay 1-0 önde. 2-33 Bir Arapası gider ve Karaca açtı kendini Bu arada çok fena hasta olmuşum. İlk yarıyı bu sonuçla kapatacağız büyük ihtimalle. Ederken ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu 1-0 öndeyiz. Şimdi hemen ikinci yarıya geçelim. Kanala abone değilsiniz. Abone ol butonundan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu <laughs> bir şut. Press the tick icon to enable the substitution. Oh, he looks there down. The so, like and the manager's making a change here. Oh, well, he could be punished for that mistake. Strikers ball. Long range effort. Tries a long shot. That's a dangerous area to lose. Evet bir çalıp şut ve corner. O ikinci oyuncumuz sakatlandı ya. dakika 73 74 hala 1-0'lık üstünlüğümüzü <laughs> koruyoruz arkadaşlar. <laughs> Bunu yapacaklarını biliyordum. Neyse <laughs> ki 2020'nin şu özelliğini sevdim. Oyuncu kötü olduğunda değiştirelim de adı altında bildirim geliyor. Ona onayladıktan sonra değişikliğe gidiyor. Ama üç oyuncunun sakatlanması da hiç olmuyor. Hiç hoş olmadı. maç sonucu 1-0. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz.